Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cumali. Bugün sizle Alparslan kardeşimle birlikte ne oynuyoruz Alparslan?
Bir Minecraft.
Minecraft. Ama sahte. Çünkü paralı olan. Çünkü ona param yetmiyor. Neyse. Gel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hayır, yanlış yaptım. Yanlış yaptım, dur. Çıkmam lazım. Arkadaşlar yanlış yaptık. Ok geldi. Oka bas. Dur. Dur. Dur orada bekle. Hayır.
İşe başladım, dışarıdayım. Kaydım. Merhaba.
Dur.
Sen bana bak.
Oka bas. Dur. Yeşile basma sakın.
Gel o.
Yeşile basma sakın. Tamam mı?
Hı hı.
Ne? Dur bekle benim gelmemi.
Şimdi
Ya şu reklamda. Gitse nereye gidi reklam. Patates reklam. Arkadaşlar. Az önce bir reklama patates dedim. Hemen girmem lazım yoksa Alparslan'ınki çıkacak. <laughs> Neden bu kadar bekliyorsun diye. Neyse hadi. Ya git git git. Hemen hemen. Survival. Bas. Tamam. Hoş geldin. Ne yapacağız biliyor musun? Alparslan dedim.
Memikom yok. Bu mi?
Tabii olmaz. Vurma. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bir savaş böyle eşyalar falan yapacağız ama bak önce eşyalar yapacağız, sonra kendi birbirimizi bulup savaşacağız. Hadi ben kaçıyorum.
Tamam.
Ben bu tarafa, sen öbür tarafa. Lan öbür tarafa git. Lan öbür tarafa gitsene. Lan öbür tarafa. Hadi görüşürüz.
Geçiyoruz.
<laughs>
Ak.
Ne yaptın lan o akterim? Ben hızlı koşmasını biliyorum ha. Ben ağaç kıracağım arkadaşlar.
Buradan suya akıyoruz baştan. Buradan suya akıyoruz baştan.
Arkadaşlar ben ilk önce her oyuncunun yaptığı gibi ağaç kıracağım.
Ben de bir tane ağaç buldum ama şurada.
Hadi bakalım kıralım. Ben ağaç kırıyorum şu an. Of çok zor. Kırdım. Arkadaşlar kardeşim bu arada bu Minecraft'ı ilk defa oynuyor.
Neyse arkadaşlar. Hiç oynamamıştım.
Ama videoda ilk defa oynuyor. Ben de videoda ilk defa oynuyorum. Of neden odun kazarken sinirli köylü sesi geliyor.
Çünkü görüyorsun.
Bana reklam geldi.
Nerede? Ben ölüyorum.
Uzaydasın, bekle. Reklam bitsin.
Arkadaşlar kardeşim ölüyor.
Öldüm.
<laughs> Öldü. Kardeşim bug'a girdi. Gelebilirsin. Hayır. Ne yaptın? Hayır. Ha. Hayır. Gir. Gir ona.
Nerede?
Lan ağaç kır ağaç.
Burada benim kızım aç.
Hay.
Benim odunlar bitti 5 tane.
5 tane mi çıktı lan?
Hı hı.
Benimkinde 10 tane falan çıktı. Hatta 10 da değil, daha fazla.
Melkim. Ben bir tane daha koyuyorum.
Bana 12 tane çıktı. 12 tane çıktı. Bir tane fidanım oldu. Bunu şuraya ekeceğim. Bunu şuraya ekeceğim. Koy. Ha. Hemen crafting yapmam lazım arkadaşlar. Kardeşimi de öldürmemeyeyim.
Ama benim odunum.
Tamam. Ya reklam geldi Alparslan, sana ok gelmedi
Need more gems?
1, 2, 3, 4, 5,
mi?
Don't have enough gems?
6, 7, 9, 10, 11.
Yapmıyorum. 8, 9, 100, 101. Arkadaşlar benimki oyundan çıktı ama Alparslan hala oynuyor oha.
11 tane var.
Evet, sende 11 tane var.
11.
Ya şu reklam.
Aa!
Seni yine öldüreceğim büyük ihtimal. Kapat.
Blok! Blok!
Lan bir daha ok gelecek sana. <laughs> Ölüyor, ölüyor.
Lan ölüyor.
Kardeşim ölüyor arkadaşlar. Çünkü bana bir daha reklam geldi. Alparslan, ben seni öldürürsem ben kazanırım. Sen beni öldürürsen sen kazanırsın. Kendin ölürsen kaybetmiyorsun. Ya ölüyorum falan demeye hiç gerek yok hiç. Crafting
Gel, neredesin?
yap bir tane.
Baboli. Aa, odunum yok.
Bir crafting table'ım oldu. Tabii ölünce olmaz odun.
Odunum.
Ben şöyle kılıç falan yapayım.
Ben de yapacağım.
<laughs>
Ben de yapacağım. Sen yanlışı seçmişsin.
Yanlışı seçmedim valla.
Neredesin? Neredesin?
Yanlış seçmedim valla. Tabii böyle bulamazsın beni. Ben doğrudayım ama çok uzağız birbirimize.
Ben de böyle bir tane aç buldum, bunu giyeyim.
Seni arayacağım. Bakalım nerede bu Alparslan? Eğer benden yok ya, ben neden Alparslan'ı arayayım ki?
Ben burada kaç çıkıyorum.
Önce biraz daha güçlenmem lazım. Hu hu hu. <coughs> Kürek.
Bir tane odun.
Kazma. Kürek nerede? Hayır, tahtam var. He, çubuğum bitmiş. Yaptım. Aa! Reklam geldi. Arkadaşlar acaba Alparslan'la kardeşim ne yapıyor?
Ben bir tane nasıl yapıyorum?
Ne kırayım? Ağaç mı kırıyorsun?
Hayır bak aç yaptım.
Ha, fidan o fidan. Neyse. Hadi bakalım ben madene iniyorum. Kürekle kazıyım ilk önce. Taşı bulacağım.
Evet ben.
Taş mı? Hayır ya. Of, bu ne ya? Tuğla çıktı.
Şurada mı?
Aa, tuğla. Taş.
Oğlum bende bir odun var valla.
Bende odun var.
Bir şey.
Aa, bende taş var. Taş daha güçlü. Ya ekranıma bakma.
Sen karanlık mı görüyorsun?
Yok, bir sürü taşım oldu, yaşasın. Şimdi hemen şu tahta kılıcı atalım. Tahta kılıcı bırakalım. Bir tane şundan. Ve demir kazabilmek için bir kazma. Yeah boy. Evet, geri alayım.
Ben bir sorun var valla.
Ben kendime ev yapacağım. Yok. İlk önce biraz demir bulacağım. Ya.
Gazze şeridinde çatışmalar
Ah!
Ok mu geldi?
yüzünden evsiz kalan sayısız aile var.
Gel gel.
Yardımımız onlara umut getirebilir.
<laughs> Öleceğim yine.
Gazze'de.
Yok.
Geri geldim.
Ölmedim bak.
Arkadaşlar sizce kim kazanır? Yorumlara yazın. Demir bulacağım.
Ben bir tane daha ağaç yapacağım.
Ağaç değil, fidan ekeceğim.
Daha ekeceğim.
Bana meşale lazım.
Fidanım nerede?
Çubuk. Ne eksik acaba? Meşale için. Çubuğum var. Meşale yapmasını unut. Arkadaşlar meşale yapmasını ne?
Aa, ben de bir tane taş buldum.
Çubuğum yok. Hemen yapayım. Ne? Sen de mi taş buldun? Elinle kırarsan sana gelmez canım. Tahta kazma lazım. Tahta kazma lazım. Nasıl çıkacaksın? <laughs> Toprağı kır, merdiven yap. Üstündekini de kır. Öyle çıkamazsın tabii. <clears throat> Şimdi seni bulacağım. Acaba Alparslan nerede? Yok yok. Önce kendime ev yapayım. Taş kaz taş kaz. Alparslan bana reklam geldi yine. Sen daha oynuyor mu? Bana reklam geldi. Sana ok gelmesi lazım oha.
O kalmadı hiç. Buradan çıktım.
Tahta kazmam kırılacak.
Ay. Nerede çattık kaçma? Ben verir misin iki tane çattık kaçma?
Tamam arkadaşlar. 30. Evet arkadaşlar. Sana verirsen sen beni kazmayla ölürsün. Evet arkadaşlar, 31 tane taşımız oldu.
Yok.
Kendime bir ev yapacağım. <clears throat> Şöyle bir ev. Şuraya kapı yapayım. Aa, kapı yapmayı unuttum, doğru ya. Yorumlara birisi yazdı. Vallahi yorumlara birisi yazdı. Sen ne yaptın? You was gone
Bakıyorum kaçmak
mı yapacaktın?
şunu koyuyorum.
Bana ok kaydı.
Ok mu geldi? Geri geri.
Lan.
Evet arkadaşlar. Ha, Alparslan bug'a girdi. Ah şunu. Gece olmaya başladı Alparslan. Zombilerle savaşabilecek misin? Evin de yok.
Çalışabileceğim.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet. Bitti. Hemen madene inmem lazım. Nerede? Nerede bu? Nerede? Hayır. Reklam geldi. Ya şimdi zombiler doğacak, beni öldürecek. Sabah olunca ne olacak acaba? Koyun da kesmedik hiç.
Aa!
Bize koyun lazım, koyun. Madenin nerede? Maden. Maden. Hey maden ver. Ha burada. Ha, zombi sesi geldi bana. Aa!
Aa!
Öldü. Oh. İneyim ben en iyisi. Kırayım diye.
Aa! Bakıyorum ya. Aa, bana iskelet sesi kaydı.
O zaman sana oklayacak. Hadi beni. Lan.
Yo, makemiyorum iskelet.
Karanlık.
Sana kaydı.
Ya bana geldiyse lan. İnşallah bana gelmemiştir. Çıkayım bakayım. Oha, kapkaranlık.
Aa, iskelet.
Hayır, iskelet. İskelet gördüm.
Bende de iskelet.
Lan.
Ona vuramıyorum, o bana vuruyor.
Hasan'a vurur tabii. Lan.
Hayır.
Aa, oku var.
Hayır, öleceğim.
Çok kolay, birbirlerine saldıracaklar. Hayır, öleceğim. Hayır.
Öleceğim.
Reklam geldi, öleceğim.
Öldüm kalim.
Bana reklam geldi.
Mı?
Sen de mi öldün?
Öldüm.
Bu taraftakine bas.
Evet.
Hayır. Geri geldin. Sana herhangi bir şey... Ya ben de öldüm. Lan.
<laughs>
Lan. Git lan buradan.
Aa.
Benim yerim nerede?
Örümcek!
Bir şey olmaz.
Ve bu sinirlense.
Lan. Bak.
Öldüler mi?
Bu ışınlanan şeyi öldü.
Enderman.
Ben değil ben.
Nerede bu? Enderman bir kedi biliyor musun?
Neredesin?
Ben kendi evimi arıyorum.
Kayboldun.
Ben buradayım bir de. Buradayım. Lan!
<laughs>
Evim nerede? Sabah olması lazım. Sabah yapamıyor muyum? Aa, vuruyor. Ne vurdu bana?
Evet. Creeper.
Creeper mı patladı?
Ha.
Evimiz nerede?
Örümcek burada.
Yerim nerede?
Örümcek burada.
Bak! Puh!
Kabul
Vallahi reklam geldi.
Ana! Neler yok?
İkimiz de öleceğiz. Örümcekler o kadar fazla saniyede öldüremez değil mi? Ne? Zombi. İskelet.
Babasımla.
Aa! İskelet!
Hoş neredesin?
Puh! Hayır.
Aa, örümcek.
Hayır.
Az kalman lazım. Aa.
Pu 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 pu. Hayır. İskelet. Senin gelmen lazım bana da.
Neredesin?
Hayır.
Geliyorum abi.
İskelet.
Neredesin?
Oh.
Neredesin?
İskelet öldürdüm.
Neredesin?
İlk baştayım.
Aa, zombi!
<laughs> Zombiyi öldürsün seni zombi. Seni zombi öldürdü yazıyor.
Hayır.
Yani sen zombi gördün yazıyor. Evimi arıyorum. Ve Creeper gördüm. Ondan kaçmam lazım. Hayır Enderman. Gözlerine bakma. Gözlerine bakma.
Abi!
Gözlerine bakma. Hayır Creeper.
Abi seni gördüm. Abi hoş geldin.
Kaçın!
Kar lan buraya şimdi. Kar lan.
Orada da iskelet saldırıyor değil mi?
Evet, bana kere saydı.
Lan. Yarım kalbim var.
Ben de çok. Zombi.
İskeleti arkadan vuracağım. Hayır.
Ah be. Ah be.
Ben söylüyorum.
Ben öldüm.
Neredesin ki?
Evimizi bulmamız lazım. Gördüm seni. İskeleti de gördüm.
Ana!
Evimi bulamadım.
Geri öldüm.
Sen de mi öldün?
Aa, evet.
Hoş geldin.
Uç bulduk.
Git kendi yerine, ben de evimi arıyorum şu an. Sabah olmasını Lan!
Ben de evim var.
Zombi.
Bu kimin evi abim?
Puh sana, puh sana.
Bu ikimizin evi.
Hayır Alparslan, biz savaşıyoruz. Eşya yapacağız. Eşyalarımızı bulmamız lazım savaşmak için. Senin hiç eşyan yoktu, biraz odunum vardı sadece birazcık. Benim de taş kılıcım falan. Lan iki tane çürük etim var.
Sen de neredesin?
Lan. Puh! Oha! Oha ya he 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 he.
Değil mi?
Ne yiyeceksin?
Bunu.
Çürük et yeme sakın. Çürük et yeme, zehirlenirsin.
Niye?
Zehirlenmek mi istiyor?
Hı hı. Ana! Yiyemiyorum, acıkmamışım.
Örümcek gözü. Diyor ki bana reklam gel. Abiye reklam geldi diyor. Yani Steve'e.
Ay neredesin ki ben görmedim.
Ben senden kaçıyorum. Çünkü beni öldüreceksin.
Hayır değil mi?
Şaka şaka, evimi arıyorum ben. Böyle yukarılarda evimi arıyorum.
Ben de senin evini alıyorum.
Lan hadi sabah. Hayır. Zombi köylü bana geliyor.
Bak göremiyorum.
Zombi köylü. Zombi köylü. Puh!
Neredesin abi?
Puh!
Çık çık. Abi! Gel buraya ya. Aa!
Öldürdüm.
Benim şarjım bitiyor.
Senin şarjın mı bitiyor?
Hı.
Arkadaşlar Alparslan kardeşimin şarjı bitiyor. O yüzden videoyu bitirmem lazım. Görüşürüz ve bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın.